E, Mehdi de gençlere yöneliyor. Mehdi'nin özelliğidir. Genç de talebeler Mehdi'nin.
İnşallah.
Çok azdır yaşlı. Aralarında kadınların da bulunduğu üç yüz on dört kişiyle zuhur ediyor. Ama Ashab-ı Kehf diyor Mehdi zamanında uyanır diyor Peygamberimiz.
İnşallah.
Yani Ashab-ı Kehf gibi. Bir kısmı ailelerinden ayrılacaklar ama az bir talebe ailelerinden ayrılacak. Bak ona da dikkat çekilmiş. Çünkü Ashab-ı Kehf'in sayısı da azdı. Talebeler, ailelerinden ayrılan talebeler de az olacaklar.
İnşallah.
O, ona dikkat çekmiş Peygamberimiz. Ee, Hızır Aleyhisselam'a benziyor. Yani baktım mı tehlikeli görecek insanlar. Riskli. Aman diyecekler, uzak duralım. Sayısı onun için üç yüz on dört kişi. Mehdi, e, e, Cübbeli'nin dediği gibi göklerden bütün melekler görünse falanca Mehdi'dir. Sürekli söylese üç yüz on dört kişi kalır mı talebesi?
Evet.
Bütün dünya talebesi olur yani.
Bütün dünya, evet.
Yani nasıl adamın gücü yetsin öyle bir şey? Melek söylüyor çünkü artık yani.
Evet.
üç yüz on dört rakamının özelliği nedir? Bir ebced hesabıyla bir özelliği var mıdır? Yoksa farklı bir açıklaması var mıdır hocam?
Tabii ki üç yüz on üç, üç yüz on dört yani bu rakamlar tabii ki sırlı rakamlar.
Evet. Hı hı.
E, hatta e, Kur'an'da e, hakimiyet devresi olarak üç yüz artı dokuzdan bahsedilir.
Evet.
üç yüz dokuz sene. Kehf kıssasında.
Kehf kıssasında.
Kehf kıssasında üç yüz dokuz rakamından bahseder.
Evet.
üç yüz artı dokuz. üç yüz dokuz. Dolayısıyla üç yüz on üç tabii ki anlamlıdır. Mesela Ehli Bedir'in sayısıdır. Bedir ehli de o kadardı Ehli Bedir. Talut'la nehri geçenlerin sayısı da odur. üç yüz on üçtür. Allah kasten sayılarını az yapıyor. Allah'ın kanunudur bu. Mesela küçük bir spermden koskoca insan yapar. Ka- bütün kainatı, bu e, alemi sıfır hacim, sonsuz yoğunlukta yokluktan yaratmıştır.
Evet.
Sırf şanına uygun olsun.
İnşallah.
E, gücünü göstermek için.
Maşallah.
Allah isteseydi maddeden maddeyi yapardı. Boşluktan yapmıştır. Yokluktan yapmıştır.
Evet.
Gücünü göstertiyor. Mehdi'yi de en ummadıkları insandan yapacaktır. Mesela diyecekler ya bu neyin, nedir yani? Herhangi bir insan. Talebe dedi bu ne bunlar? Ya zaten garip insanlar, yanlış insanlar, hatalı insanlar, e, yanlış yoldalar.
Evet. İnşallah.
İşte tabii ben söylemiyorum da daha da çirkin iddialarda bulunacaklar belki. Yani akla hayale girmedik, ağza alınmadık laflar edecekler. Sayının az olmasının sebebi o. Ama buna rağmen Allah Kahhar ismiyle, Cabbar ismiyle bunları tamamen değiştirecek. Bütün sistemi değiştirecek.
Maşallah.
Mehdi'nin kahredicidir gücü. Yani asla baş edilemez.
Maşallah.
Mesela Mehdi öldürülemez. Cübbeli de diyor ki tank top atsalar o, bir şey yapamazsın Mehdi'ye diyor.
Mesih'in çevresinde de yine aynı şekilde
Hayır, Mesih de aynıdır. Mesih e, şehit edemezsin.
Evet. İnşallah.
E, Mehdi de şehit edemezler.
üç yüz on dört kişi Mesih'in çevresinde.
Onun değil, onun bin dört yüz talebesi.
Bilmiyorum.
E, Mesih'in bin dört yüzdür. Daha kalabalık onun.
İnşallah.
Mesih.